Bu videomuzda sizlere BİM'de satılan Hisar Optima marka çaydanlığı inceleyeceğiz ve çaydanlık alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Hadi hep birlikte videoya geçelim. Öncelikle Hisar Optima markası, internet sitesine girdiğinizde Optima isminde bir marka bulamayacaksınız. 130 küsür liraya bir çaydanlık var. O da en ucuz 1.2 litre üst, 2 nokta küsür litrede alt demlik suluk kısmı olarak geçmekte. Bununla bir alakası yok. Bu çaydanlığın tamamen üstü 1 litre, altı ise 2 litre almakta ve üstünde bir de kapak bulunmakta. Çeliktir. 304 kalite olarak geçiyor. Ve aynı zamanda içerisinde üstü alta bağlayan bir kapak, buhar kapağı bulunmamakta ve demlik kısmında da filtresi yok. Biz kendimiz 1 liraya gittik. 1 milyoncudan bir tane süzgeç aldık, taktık. Ürünü kısaca yakından da siz şu an görüyorsunuzdur. 129 liraya aldık BİM'den. Fiyat performans olarak diğer çaydanlıkla karşılaştıracak olursak biz daha önce Esse almıştık. Şu an Esse'yi görüyorsunuz. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi de hemen göstereyim. Burada buhar çıkışı. Çaydanlık alırken mutlaka çelik çaydanlıklarda mutlaka buhar çıkışı olan kısmına dikkat etmeniz gerekiyor. Esse'de de burada bulunmakta. Hala bazı marka çaydanlıklarda buhar çıkışı bulunmuyor. Çaydanlık alırken en çok dikkat edilmesi gereken noktalardan bir diğeri ise demliğin ibrik kısmının biraz daha uzun olması gerekiyor. Bazılarında kısa olduğu zaman çayı dökerken üstten dökülüyor, alttan dökülmek yerine. Onu da üretim hatası olarak söyleyebiliriz. Piyasada birçok çaydanlık bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi çelik çaydanlık, porselen yani altı emaye çaydanlık, alüminyum veya başka çaydanlıklarda, cam çaydanlıklarda bulunmakta. Peki en sağlıklısı hangisi diyecek olursak arkadaşlar, tabii ki emaye. Ama emayenin alt kısmı içerisi cam silisyum kaplıdır. Onda da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çayı demlediğinizde koyarken, şey yaparken bir yere vurulması gerekiyor. Çünkü içerisi cam zedelendiği zaman dışı alüminyumdur onun. Biliyorsunuz alüminyum da çaydanlıklarda tercih edilmiyor. Kanserojen madde sebebiyet uzun süre kullanıldığında verdiği için, vücuda alüminyum aldığımız için. O yüzden de emaye kullanırken dikkat etmeniz gerekiyor. Onun yerine şöyle yapabilirsiniz. Çelik çaydanlık üstüne porselen bir tane demlik koyabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde demleyebilirsiniz. Tabii ki bu şekilde bir de çay demlemede nelere dikkat edilmesi gerekiyor, onu da bilmemiz gerekiyor az çok. Yani kaynadığı zaman suyunu tepeden Şöyle göstereyim. Boşaltıyorsunuz hava alarak, havayla birlikte, suyuyla birlikte, kaynamış suyuyla birlikte demliğe geçiyor. Burada havada asılı olan oksijenleri de çayın içerisine almış oluyorsunuz. Üzerine demi atmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Demi atıyor. Arkasından sıcak suyu koyuyor. Bu bir çeşit demleme değil, haşlamadır. Bunu hep yanlış yapıyorlar. Sonra çaydanlık güzel demlemiyor. Su da çok önemli. Porselen de bu şekilde. Çelik de zaten biliyorsunuz. Bir diğer nokta ise çaydanlık kullanımıyla ilgili. Alırkenden daha çok aldıktan sonra kullanımı da önemli. Burada kullanım kılavuzuna yazan şey şu. Altını büyük ocağa koymamanız gerekiyor çaydanlığı. Büyük ocağa koyduğunuz zaman şu kenarından çıkan alevler bu kulp kısmını, bu zaten plastik mika tarzı bir şey. Bu alevler geldiği zaman çabuk çabuk erimeye başlıyor ve bozulmuş oluyor. Bu da kullanıcı hatası oluyor ve garanti kapsamına girmiyor. O yüzden tam altını kapatacak şekilde bir ocağın üzerine koyup kaynatma işlemi yapmanız gerekmekte. Şimdi Hisar Optima çaydanlık, evet, fiyatına göre nasıl diyecek olursak gayet fena değil aslında, işinizi görebilecek. Özellikle çay alırken bu bazen birçok 1 milyoncuda falan da satıyorlar. Nehir marka çaydanlıklar veya Akdeniz falan diye yazıyorlar. Onların yerine arkadaşlar Korkmaz'dan alabilirsiniz. Esse artık çay üretmiyor, çaydanlık üretmiyor sanırım. Bu şekilde Hisar'dan alabilirsiniz. Gidip de tabii ki Karaca'dan veya şeyden alın, Schafer'dan alın demiyorum. Bütçenize göre olan marka olan bir yerden almanızı öneriyorum. Yaklaşık 4 yıl mesela biz şu çaydanlığı rahatlıkla kullandık. Hala da kullanılabilecek durumda uzun süre. O yüzden de sadece alırken bugünkü şartlara göre değil, 4 yıl 5 yıl kullanacağınızı hesaba katarak ürünü almanızı ve tercih etmenizi öneririm. Evet, yorumlarınızı videonun açıklama kısmına bekliyorum. Çaydanlık alırken nelere dikkat etmeniz kısmını kısaca özetlemek istiyorum. Çünkü videonun ön kısmında kabaca bahsetmiştim. Şimdi hızlıca özet geçmek istiyorum. Çaydanlık alırken öncelikle ne tür çaydanlık almanız gerekiyor onu belirlemeniz gerekiyor. Çelik, emaye, bakır, alüminyum hangisini alacağınıza karar vermeniz gerekiyor çaydanlık alırken. Birinci kuralımız bu. Çaydanlık markalarını kısaca bir incelemenizde fayda var. Günlük kullanımda kaç kişi kullanacak almış olduğunuz çaydanlığı onu da belirlemeniz gerekiyor. 2 kişiyseniz küçük boy çaydanlıklardan tercih edebilirsiniz. Mesela şu 4-5 kişilik bir çaydanlık, aile yetebilecek çaydanlık orta boy olarak veya büyük işlemler için kullanacaksanız 8, 10, 15 kişi kullanacaksanız daha büyük çaydanlık almanız gerekmekte. Ve burada bir de önemli detayımız daha vardı. Hemen bahsetmek istiyorum. Tahliye, yani su kaynadığı zaman fazla buharı nereden verecek burada? Bakın burada çentik var. Çıkış kısmını daha yakından göreceksiniz. Videoda şu an çekiyoruz.
Havalandırma kısmı olması gerekiyor. Aynı şekilde diğer çaydanlıkta da vardı. Fazla buharı tahliye etmesi. Çünkü bu emzik kısmından tahliye edemeyecek. Su buraya kadar doluysa mecburen buradan vermesi gerekiyor. Yoksa çay kaynayarak ve üstteki demliği devirebiliyor. Buhar tahliye kısmı olan çaydanlık önerebilirim. Alırken bu kriter olması gerekiyor. Bazı çaydanlık demliklerini alırken çayı boşaltırken bu hava almasın diye buraya bir tane kapak konuluyor veya içerisinden çıkıyor. Tabii o da fiyatı etkiliyor her ürünün parçası. Bazılarında var, bazılarında yok. Olanlardan almanızı tavsiye ederim. Çünkü sıcak kalmasını sağlıyor. Üst kısımda ise çaydanlığın kapağı düşmemesi için şurada bir tane çıkıntı bulunmakta. Bu çıkıntı olursa eğer şöyle kapatıyoruz. Devrilmesini önlemiş oluyor belli bir orana kadar. Eğer olmayanlar da olabilir, olanlardan alabilirsiniz. Almanız gereken kriterlerden birisi üstteki kapağın dışında bulunan çentik. Yani doldururken kapak devrilmemesi gerekiyor. Ve içerisine süzgeci var mı ona bakmanız gerekiyor. Süzgeç yoksa siz de bizim gibi şöyle bir süzgeç alabilirsiniz. Marketlerde satıyorlar. İçerisine direkt takıyorsunuz. 2-3 ay kullanılıyor. Değiştirmeniz gerekiyor. Evde bulunması gereken bir ürün. Bazılarında otomatik süzgeç oluyor. İçerisinde kendileri koyuyorlar. Bazılarında olmuyor. Biz kendimiz takmamız gerekebiliyor. Ve en önemli şeylerden birisi, videonun devamında öncesinde bahsetmemiştim. Kulp kısmı. Elinize aldığınızda çayı, demliği tam elinizi sarması ve kavraması gerekiyor. Aynı şekilde bu şekilde bu da aldığınızda buna dikkat edin. Ağırlığına bakın, hafif mi? Gerçekten beklediğiniz ürünün performansını veriyor mu, kalitesini, buna elinize alıp yoklamanız gerekiyor çaydanlığı alırken. Bir diğer detaysa çaydanlığın kulpunun uzun olduğu zaman altına da ocakta harlı ateşte pişirirseniz ve bu kulp buradan ateşten etkilenir. O yüzden ocağın altına koyduğunuzda bunun altını aşmayacak şekilde bir ateş verilmesi gerekiyor. Fazla olduğu zaman bu sap kısımları yanmaya başlıyor. Bu da kullanıcı hatası oluyor ve sonra değiştirmek için çaydanlıkçı veya bu tür şeylerin tamiratını yapan hırdavatçılara gitmeniz gerekiyor. Canım çaydanlığınızı fazla ateşe koyup bu şekilde kullanıcı hatasına girmesin. Çaydanlık alırken dikkat edeceğimiz detaylar kısaca bunlar. Bilindik markalardan alabilirsiniz. Tabii ki bütçenize göre asgari ücretle çalışıyorsanız tabii ki böyle bir çaydanlık alabilirsiniz. Hisar'ınki gayet işinizi görecektir. Eğer paranız çoksa, memursanız, 5000 lira maaş alıyorsanız tabii aganın eli tutulmaz. O zaman üst markalardan da alabilirsiniz. Schafer'dan alabilirsiniz. Karaca'dan alabilirsiniz. Fiyatları biraz yüksek olduğu için uzun sürede kullanmak istiyorsanız o marka çaydanlıklardan da alabilirsiniz. Önemli olan bilinen markalardan almanız. Piyasada birçok markette satılan çaydanlık markaları da var. Elinize alıp birkaç çaydanlık markasını gözünüzde incelemenizde size katkı sağlayacaktır. Çünkü bu çaydanlığı mesela 100 2930 liraya aldık. 4 yıl 5 yıl kullandığımıza böldüğünüzde yıllık kullanımı 30 liraya falan denk gelmiş oluyor. Bu da önemli. Videonun öncesinde bahsetmiştim. Çay demlerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor kısımlarda. Bir de çayda kullanılacak çay markaları da önemli. Biz onunla ilgili bir video çekmiştik. Açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz videonun açıklama kısmına. Şimdi kullanıcıların en büyük yaptıkları hatalardan birisi ve garanti kapsamına girmeyen konulardan birisi ise içerisi kireç olduğu zaman ne yapmanız gerekiyor çaydanlığın. Kullanım kılavuzlarında yazıyor. Böyle kimyasallar falan kullanmayın çok fazla diye. İçerisine genellikle herkesin yaptığı gibi arkadaşlar limon tuzu, kaynamış sıcak suyun içerisine limon tuzu attığın zaman pırıl pırıl yapıyor, çıkartıyor. Ve bir de dış tarafındaki bu şekilde lekeler oluşuyor zamanla yıkarken falan. O kireç lekelerini ise güzelce ovduktan sonra cifle, süngerle ovaladıktan sonra üzerine böyle nemli bir bezle sildiğinizde bu üzerindeki kireç lekelerinin gittiğini göreceksiniz. Kullanım kılavuzunda var. Bu şekilde detaylara da kullanım kılavuzundan ulaşabilirsiniz. Benim aklıma gelen detaylar bunlar. Sizin aklınızda olan başka çaydanlık alırken veya tavsiye edeceğiniz başka detaylar varsa açıklama kısmına bekliyorum. Aynı zamanda bir de link bıraktım. Web sitemizde de detaylıca anlatıyoruz bu konuları. Oradaki yorumlara da bakabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.